Onur Yaser Can, hayata aşkla bağlı, yaşama sevinciyle dolu bir gençti.
iki Haziran iki bin onda kullanım amaçlı küçük miktarda bir esrar satın aldıktan sonra polis tarafından yakalandı.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube'de keyfi bir şekilde çırılçıplak soyuldu.
İnce arama dedikleri aramaya tabi tutuldu.
Hakaret edildi.
Tokatlandı.
Aşağılandı.
Ve tehdit edildi.
Bu şartlarda ve avukatı olmadan Onur Yaser Can'ın ifadesi alındı.
Doktor raporu kurallara aykırı bir şekilde polislerin yanında hazırlandı.
Rapor alındıktan sonra serbest bırakılması gerekirken narkotik şubeye geri götürülerek bir buçuk saat kayıt dışı alıkonuldu.
Ertesi gün hukuksuzca narkotik şubeye tekrar çağrıldı.
İfadesi değiştirildi. Değiştirilen tutanaklar kendisine zorla imzalatıldı.
Onur Yaser Can tutanakta ne yazdığını ve kendisinin neyle suçlandığını bilmiyordu artık.
Korkuyordu ve psikolojisi bozulmuştu.
yirmi gün boyunca bir polis ekibi tarafından takip edildi.
yirmi bir günün sonunda narkotik şubeye üçüncü kez çağrıldı.
Polisin eline tekrar düşmemek için çırılçıplak soyundu ve kendini evinin penceresinden boşluğa bıraktı.
Onur Yaser Can fiziksel ve psikolojik işkenceye,
cinsel istismara ve birçok hukuk dışı uygulamaya maruz kalmıştı.
Can ailesi hukuk mücadelesini başlattı.
Israrla talep edilmesine rağmen
sorgu odasının kamera kayıtları verilmedi.
Delillere ulaşılması engellendi.
Can ailesi adalet aradı. Adalet yoktu.
Onur Yaser Can'ın annesi Hatice Can,
üç buçuk yıllık mücadelesi sonunda
oğlunun acısına ve hukuksuzluğa dayanamadı.
Mart iki bin on dörtte o da oğlu gibi canına kıydı.
Polis ve devlet şiddetine dur demek için,
sürdürdüğümüz hukuk mücadelemize destek için,
canlarımız için.
yirmi altı Mayıs iki bin on beşte
saat on dörtte
Çağlayan Adliyesi'ne
seni de bekliyoruz.
Sesimiz seninle daha güçlü çıkacak.